Evet beyler, bugün İsveç'in T on sekiz B elli yedi uçağını oynayacağız. elli yedisi nereden geliyor? elli yedi milimetrelik bir tane topu var. Hatta şöyle göstereyim. X-Ray'den şöyle görüyorsunuz. Biraz daha öne yaklaşayım, siz de görün. Çok büyük bir topu var. Şöyle kırk bir adet de mermisi var. Hemen bitmiyor. Bir tanesinin düşman uçağına gelmesi yeterli. Ki bu da bir bombardıman uçağı, aynı zamanda şurada yirmi milimetrelik altmış adet mermisi olan ve şurada çok gözükmüyor fakat, fakat şöyle göstereyim, on üç nokta iki milimetrelik üç yüz adet mermisi olan bir silah sistemi daha var. Yani buraya ne varsa sıkıştırmışlar farklı türden. Şimdilik şunu kapatalım. Evet, oyun aramaya başlayalım. İsveç haricinde bu arada şurada bulunuyor. Rank dörtte görebilirsiniz. Diğer tüm bu kısma kadar açıp diğer tüm uçakları açabilirsiniz. Hatta rank beşi bile şuraya kadar açabilirsiniz. Sadece bu uçakla, ardından S K altmış B çok popüler bir uçaktır jetlerde. Onunla devam edebilirsiniz. Bir versiyon daha var fakat sadece e, çok da güçlü değil, yirmi milimetrelik top olmasına rağmen bu bildiğiniz bombardıman, dive bomber, yani dalış bombardıman uçağı olarak geçiyor. Fakat bildiğiniz bombardıman uçağı alıyorsunuz. Şimdi oyun aramaya başladım. Şöyle görüyorsunuz kaç kişi bekliyor. Bayağı da bir bekleyen yok. Ve teknik değerlerinden söz edecektim. Etmeye gerek yok. Tam bir ya, troll uçağı. Şimdi göreceksiniz karşıda bombardıman uçağı varsa hiçbir şansı yok. Ofensif alıyorsunuz. Ofensiflerin hepsini air target alıyorsunuz. Şöyle de düşük bir bomba alın. Önemli değil bombanın kaç saniye olduğu. Evet, bu şekilde ayarlayın. Bomba serisi hepsini atsın. Biz de başlayalım. beş saniye sonra oyuna başlıyoruz. Karşıdaki düşman bombardıman uçaklarını, evet, bombalarımızı attık seri halde. Şöyle görüyorsunuz. Gereksiz düşman bombardıman uçağı alacağız. Hatta bir tanesi gözüktü. Direkt ona doğru tırmanışa başladım ben de. Bakalım ne yöne gidiyor. Evet, teknik değerlerinden tırmanmaya bakalım en azından. on nokta bir saniye gerçekten iyi. Şu an mühimmatımız da bombamız da yok. O yüzden iyi tırmanır gibi geliyor. Hem bombardıman uçağı hem de önde başlıyor. Diğer takımı görüyorsunuz. Bizden başka Sterling ve P sekizler var. Biz doğrudan M E iki yüz altmış iki olabilir. Almanların <clears throat> o uçağa gideceğiz. Bu arada rotasını değiştirdi. Göreceksiniz tam bir troll uçağı. Direkt havada başlıyorsunuz. Bu arada bombamız kalmadı. Şurada kırmızı göstermesi açıkçası güzel değil. O oranın kırmızı kalması diyeyim.
Evet, diğer uçakları da gözüktü gelen. Hatta avlayabilirsek şu yerdekileri avlayalım. Biraz daha orta irtifa bombardıman uçaklarına benziyorlar. O yüzden yukarıdaki M E iki yüz altmış ikiye ya da işte iki yüz altmış dört müydü artık tam hatırlayamadım. Jet olmayan bombardıman uçağına dört motorlu, ona gitmeye gerek yok. Kokpitin içerisi placeholder, yine görüyorsunuz. Dandik hiç tasarlamamış bile. Gaijin. Evet, B yirmi beş diye tahmin ediyorum. B yirmi beşlerin de topu var. Fakat aa, bizimkiler daha iyi. Evet, M iki yüz altmış dörtmüş, iki yüz altmış iki değil. Evet, görüyorsunuz nasıl patlatıyor. Evet, diğer uçağı da aldık. İki tane B yirmi beşi e, çok rahat bir şekilde aldık. Şimdi üste dönmeliyiz. Yakın üst nerede ona bakıyorum. Evet, gerek yok. Direkt bildiğiniz adamlar base'leri dahi bombalayamadan, bombalayamadan konuşamadım. Gittiler. Evet, diğer arkadaş da selam verdi. Evet, görüyorsunuz tam bir troll uçağı. Artık çok mühimmatımız kalmadı. Fakat elli yedi milimetrelikler <clears throat> değmesi yetti. Biz de şöyle tam pro pitch yapalım. Evet, sol motoru kaybettik. Önemli değil zaten. İniş yapıyoruz. İki tane de hedef aldık. Önemli olan da oydu.
Evet, kalan son mühimmatımı da harcadım. Motorları kapatıp inişimi bu şekilde gerçekleştirdim. İniş takımlarını dahi kullanmadım, görüyorsunuz.
Reloading. Repairing.
Evet, tamir olduktan sonra çıkacağım. Eğer şimdi çıkarsam şu çıkan çıkmamış, hatta burada bekliyor. Benim düşmemi bekliyor hatta. Fakat öyle bir şey olmayacak. O yüzden hemen J out yapmayacağım. Altta da yazıyor. Ona skoru verecek yoksa. Konsol oyuncusu. PlayStation sanırım. Şu at P S N yazan da PlayStation olmalı. Evet, tamir olduktan sonra istersem devam edebilirim. Fakat zaten kimse kalmamış. Bizim takım çok kötü oynamış. Devam etmeye gerek yok ki. İki tane hedef aldıktan sonra devam etmeyeceğim. Bu şekilde oyundan çıkacağım. Ve gördüğünüz gibi sadece bu şekilde her oyunda bir ya da iki tane düşman bombardıman uçağını avlayarak çok rahat bir şekilde rank beşteki tüm uçakları açabilirsiniz. Tam bir troll uçağı T on sekiz B elli yedi. Az da olsa bir para aldık. Kazansaydık biraz daha fazla olacaktı. Bu da bu şekilde oynanıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Oyunda görürseniz de elli yedi özellikle T on sekiz görürseniz dikkat edin, bombardıman oynuyorsunuz. Bunu da belirteyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.